Peki sosyal medyada neler paylaşıyorsun? Genelde komik videolar, çünkü sen esprilisin.
Evet, yani oynamalı videolar da paylaşıyorum genelde.
Hı hı.
<laughs> Oynamayı çok sevdiğim için. Yeğenimle fotoğraf paylaşmayı çok seviyorum. Çok seviyorum onu. Küçüklük fotoğraflarım falan var. İşte yaptıklarımı paylaşıyorum.
Kübra, balayına çıktınız mı?
Balayına Kıbrıs'a gittik.
Hı hı.
Gitmek istediğim yerlerden biriydi.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Ama sonbahara doğru
Bu sen misin?
Ay hakikaten.
gittiğimiz için evet, evet.
Yaptırdın mı bunu?
Evet, Afrika örgüsü yaptırmıştım.
Ama kullanımı çok zor ve yapılımı
Yani 4 ay falan kullanabildim. Aynen, çok
çok canın
Bir de
zor.
acımadı mı?
keserek atıyorlar ya, o çok sıkıntı.
Öyle mi?
Bakımı falan zor olmadı mı?
Ben çok seviyorum, yaptırmıyorum o yüzden.
Toplaması falan zor oluyordu. Yo, aslında hani yıka çıktı. Aslında çok rahat.
Aslanım bunu bir yapılışı var.
Yapma ya. Bunun adı neydi?
Afrika
Afrika örgüsü.
Afrika örgüsü
örgüsü.
Afrika örgüsü ama.
diye geçiyor ama inanılmaz can acıtıyor böyle çeke çeke.
Evet.
Ay düşünemiyorum onu
4-5 kişi kuzenimin benim
Ne
kendimde.
saçını yapmışlardı, hatırlıyorum.
yazmış? Aslanım 5 saat sürüyor biliyor musunuz?
Evet, evet.
Belki Angelina değildik ama.
Senin saçında 5 saatse bende 16 saat sürer herhalde, kalsın.
Vardı. Numaramız.
Bir şey soracağım sana. Kübra, sen gelin evine neden katıldın?
Yani örf ve adetlerimizi göstermek için, <laughs> arkadaş edinmek için, sizi tanımak için,
Hı. Evet. Biraz da o tiyatro aşkını buradan duyurmak mı istedin?
gösterebilmek için. Evet, birazcık da onun için olabilir. <laughs> Birçok kısmen ama.
Çünkü gerçekten çok yeteneklisin.
Çok teşekkür ederim.
Biraz önceki yapmış olduğunuz o gösteri beni çok etkiledi.
Sağ olun.
Evet.
Ve biraz önce bahsettiğin o hanımefendi sokakta sanatını icra ediyor dediğin hanımefendi. Bunlar çok değerli şeyler dış ses. Sen ne söylüyorsun?
Aslı Hanım, gerçekten biz de Kübra Hanım'a bayılıyoruz. Tiyatro hakikaten çok önemli. Bize bunu hatırlattığı için çok teşekkür ederiz. Kübra Hanım'a sormak istiyorum. Bundan sonra tiyatroya devam edecek mi? Bir de altınları kazanırsa ne yapacak?
Evet Kübra'cığım.
Yani altınları kazanmayı çok istiyorum gerçekten. Yani hak edeceğimi düşünüyorum.
Hı hı.
İnşallah ben kazanırım bu sefer. Tiyatro adına bir şeyler yapmak istiyorum.
Hı hı.
Eşim adına bir şeyler yapmak istiyorum eşimle birlikte. Ama en çok da tiyatro adına tabii ki.
Hadi inşallah her şey gönlünce olsun. Öyle değil mi hanımlar?
Aynen.
Siz nasıl buldunuz Kübra'yı?
Çok içten.
Aslanım ben evet bir şey demek istiyorum.
Kübra'da.
Ben şimdiye kadar sordum. Mesela gidiyoruz tiyatroya ister istemez bu mesleği yapıp bir kazanç da elde edenler var.
Evet.
Şu konuda çok takdir ettim. Çok hoşuma gitti. Hep gönüllü yapmış.
Evet.
Evet.
Yani evet, bundan sonra da inşallah arkadaşımıza maddi anlamda da kazanç elde edebileceği
Gönül verenler.
Evet, inşallah
bir
İnşallah.
meslek olarak bir şeyi
tiyatro sektörü
İnşallah.
çıkar karşına.
olarak görmek istiyoruz. Gerçekten çok beğendik.
İnşallah.
Aslında şöyle bir şey var
İnşallah.
Hı.
aslanım. Kübra öyle bir farklı bir kişilik ki hayatı anlık yaşıyor. Aslında ondan öğreneceğimiz çok şey var herkesin.
Çok güzel.
Evet.
Yani böyle hani kurallara, algılara falan takılmıyor. Biz bazen bundan hoşlanıyor muyuz? Evet, yani biz derken hani genel olarak hoşlanmıyoruz.
Evet.
Yadırgıyoruz, eleştiriyoruz falan ama o kimse umursamıyor, kulaklarını tıkıyor. Yani gerçekten çok insanlara anlatmak istediği bir şey var burada. Biz de bence inşallah bunu alabiliriz.
Bravo sana Duygu. Ayrıca
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Şaşırttın beni böyle.
7/24'te bana göre tiyatro yapmıyor.
Ay duygulandık.
Çünkü o çok doğal Olduğu gibi
Ben gördüğünüz gibiyim yani.
Yok, yapısı bu. Ama tiyatro sahnesi çok iyiydi yani.
yapısı bu. Başka
Onu
Yani tiyatro oynama
bir şeydi.
da görmüş olduk.
eseri yok.
Peki, güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum ben.
Evet.
Evet.
Şimdi Kübra'ya kaç puan vereceksiniz merak ediyorum.
Bakalım.
Ve puanlarınızı görmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Sen de merak ediyorsun.
Çok merak ediyorum. Bakalım kaç puan verecek.
O zaman puanlamaya geçiyoruz.